Sedat Phantom'ı aldın.
Evet bak yeni Phantom'ı aldım. Bak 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 bak.
İstesene kanka bir, istesene bir.
Süper.
İste de. Ha abi.
İstesene bir. Phantom istesene kanka, iste hele.
Polystation havuz. Polystation Polijen'in orası var ya.
Oğlum bu normal silaha benziyor ha.
Odin iste, Odin iste.
Vay a**ına verdiğim paraya yazık.
Yok be Enes, Enes yüklenmedi kanka skin daha.
Hala doğru.
Kankiler akşam saat yedide G T A R P oynuyoruz Twitch'te, hepinizi bekliyorum, haberiniz olsun. Videodan bir saat sonra bak hemen geliyorsunuz çabuk. Tala Tala yeni
Evet zınk yap.
Ha, a- ananı yerim vermez.
yeni yeni setin yeni setin ismi ne bileyim mi?
Pıt.
Uzaylı avcısı.
<laughs> Ne alaka gerizekalı.
Bir anda aklıma geldi. Ne ha yeni tarzı. <laughs> Ben ne bileyim amına.
Kanka yeni şeyin setin ismi uzaylı avcısı mıydı? Oğlum bizim mottomuz uzaylı ya Tala. Bizi avlıyorlarmış görüyor musun? Hele. Vay kahpe dünya vay.
Düşünsene Valos'un. Serhat.
Peşinde milyonlar.
Çirkin kralsın. Yılmaz abi, Yılmaz abi.
Ben sana bir şey diyeceğim. Sen bu sete yedi bin yüz V P verir misin?
Kanka ben bu sete zar bile atmam. Bak yemin ederim dünyanın en boş seti ya. <laughs> Bunu C S bir üçün sahibi mi yapmış?
Yok lan.
Ne yapmış oğlum bu ne?
Bak bıçağını alıyorum kanka.
<laughs>
Bıçağı harbi güzel lan. Vallahi ben bıçağını çok beğendim.
PlayStation'da bıçak var ya.
Oğlum vallahi bıçağı güzel lan. Animasyonu falan çok iyi.
Babamın bıçağı var bir tane Rambo.
Çok kötü oldu.
Aynısı.
Beta'dakini koymuşlar.
Abi Phantom'a V P yetmedi ama buna benzeyen bir Phantom'ım var. Ha bu ha default.
Phantom'a bakıyorum, aklıma Enes şey geliyor. Call of Duty Black Ops var ya. O geliyor.
Black Ops.
Ops <laughs> Black, Black Ops yalnız kanka.
Ya beni kafa atmayın. Ben bir şey anlatıyorum size burada.
Ben bunu kullanayım, yeni skinle yuttururum ben izleyici.
He he.
P N G olarak yapıştır
<laughs> Değil mi?
Arkadaşlar bu videoya
kanka. <laughs> Bir görüntü oldu.
Photoshop'lar şimdi koleksiyona.
bu videoya on bin like gelirse bir susun ama bir şey anlatıyorum şimdi. on bin like gelirse yeni seti yayında hediye ediyorum size.
Yok ya öyle mi?
Dağıtacağım.
Bu sette gerçekten bu sette alınacak tek şey bence bıçak.
Ya bak şu on radyanite Baki'deki değişikliğe bakar mısın? Sadece on radyanit veriyorsun. Radyanit o kadar pahalı falan.
E.
Değişikliğe bak kanka. Bir tane anten takıyor sadece.
Bu ne oğlum, bizim poli, kornet polisler var ya, kornetle geziyor.
Ha.
<laughs> Yemin ederim ha. Aynen öyle gibi.
Aga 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 onu geç. Frenzy'deki değişikliğe bak. Allah rızası daha küçüğünü takıyor bir de.
Yapan kişinin yemin ederim kafasını alacağım, duvara zınk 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 vuracağım ha.
Ozan diyor şimdi. O kadar da küçük değil aslında kanka.
Kanka
Bu ne oğlum?
Ama güzel.
Ha
harbiden o kadar da küçük değil.
Bence ideal.
Half-Life mi oynuyor oğlum? Half-Life Almost beni bir kere vur, bütün seti sana veriyor.
Bak V R.
<laughs> Beni vur on bin V P.
Adamlar
Bu videoya güzel bir like gelsin ki yeni set, diğer yeni setimizi alalım.
Şey diyeceğim. Diğer yeni set almak için bu videonun like alması lazım. Ne alaka?
Oğlum like alsın ki ayık olur mu o taktik?
Neşen gelsin canlı.
Neşen yerine gelsin, iki zar atasın videodan sonra, bak dinle dur. Şimdi arkadaşlar bıçağa bakıyorum. Biz eskiden Kiltepe'de internet kafede oynadığımız PlayStation'da mesela havuza atlardık, o bıçaklara benziyor. <laughs>
<laughs> Şeyden ne siyah, siyah çatısı.
Al.
Eee, siyah çatıdan havuza atlıyorduk, tamam mı? Elimizde sinekle. Kullandığımız o bıçağa <laughs> benziyor. İşte şu ya.
Direkt nasıl ya?
<laughs>
<laughs> Valla şey yapıyorlar ya, kodla A P'nin crosshair'ini yeşil etrafı gözüküyorlardı ya.
He he. Kendilerini pro zannediyor, sağ sol yapıyor.
Bir de, bir de internet kafede şey abiler var ya, kod yazardı, o F P S şeyi sayacı böyle
He.
Artı graf, artı graf kanka.
yazı.
Artı grab yazı tamam diyeceğiz. En, en iyi kodcusu benim. <laughs> Oğlum C S ile bunun ne alakası var? Dur, arkadaşlar bu videoya tekrardan güzel bir like bekliyoruz arkadaşlar. Mükremin bu arada doğum yapmış.
Bu arada Instagram Sedat Atmış.
otuz bir K olmak üzere.
Oğlum bak burada beş tane adam. Kimin neyi savunduğunu bilmiyoruz.
İsim verebiliyor musun?
O kadar dostluğumuz var.
beş tane adam mıyız? Oyuncu kartıma bak yeme.
Hayırdır ama.
Oo, kapılar toplandı.
Oğlum siz ne pis, siz ne pissiniz la. Hepiniz kartınızı değişmişsiniz, ben gay kalmışım. Yavşaklar.
Herkes hak ettiği gibi kardeş.
Herkes couple.
Oo, gel gel gel, bıçağa bak, bıçağa bak, bıçağa bak.
Aga bizde gözükmüyor ki o, sen bıçağa bakıyorsun da.
Bakayım.
Frenzy.
Dur bir inceleyeyim. Oğlum inceleyiş Allah çok güzel la.
Uf aga dışarıdan görüş çok iyi.
Kanka C S G
Beyler şuradaki bıçağa bakın.
Kanka bir şey diyeyim mi? Bıçak şey böyle çok küçük duruyor elde. Kanka bunun sol tık animasyonları falan da var la baya.
Var var. Var la Seda.
A- şey var mı?
Uy, oğlum sağ tık çok iyi lan. Oğlum Allah bak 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 sağ tıkı görüyorsunuz mu?
Boş ver boş ver sen. O da orada da boş ver. İçi göster Seda. La
Bak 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 izle izle bak.
Sol klik yap, sol klik yap, sol klik yap, sol klik.
ne lan?
Annem.
Bıçak şey ama la böyle ince duruyor. Löp kalın gene değil.
Ama o ince olanlardan değil ha, fıslardan değil. Kalın böyle löp olan.
Normal değil mi ya?
O kadar da ince değil be kanka.
Bence normal incelikte ya.
Bol kurma.
Rock sağ duyu. Biraz sağ.
Ananı s**.
Oh, free biraz daha free tek düşecek.
Kaçıyor kaçıyor, bir dakika kaçıyor, bir dakika kaçıyor. Gel lan buraya piç. Abi iki tane var, iki mid var. Çık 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 çık. Ya amına. Kardeşim Spike'ı versene kardeşim hadi.
Yani kardeşim o benim.
Sedat gel gel benimkini vereyim gel. Sedat gel benimkini vereyim.
Hocam benimkini falan hocam.
Eve gideceğiz ya dur.
Hop al bakalım.
Bonus bonus.
<coughs> Ben hastayım la Tala ama sana.
Buluyorsan kendi çapında bul bebeğim. Ben sana ağır gelirim.
Oğlum vallahi bıçak çok hoşuma gitti. Bak yemin ederim para verdim diye demiyorum. Harbi çok hoşuma gitti.
Renkleri olsa daha iyi olmaz mı?
Yok kanka hayır oğlum, bıçağın teması bu zaten. Oğlum şey Yüko şuraya, Yüko Shingo Mechanical şuraya bir flash'ını alır.
Aga atmam kanka çünkü geçen el çağ...
Video çok kısa olacak biliyor musun kardeşim? Çünkü takımda ben varım ama.
Enes kanka bir şey konuşuyoruz müsaade etsene.
Hayır söyle. Oo.
Görün Enes.
Mechanicals.
Aa yoruya saksı.
Amuagoya. Attım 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 hızlı.
At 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 at.
Ne yapıyorsun kanka?
Oy ananı.
Boş. Bak izle hareketi izle. Bak sadece şu hareketi izle.
Belki dağlar duman.
Aa reis burada ne geziyor ya? Koş koş Enes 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 kill alırsan Battle Pass ver, Tala ver.
Niye ben oldum oğlum şimdi?
Bir hareket yapalım. Bak sana şöyle bir hareket yapacağım izle.
Aynen.
Ananı satalım niye verdi?
E'ye basıyor ya.
Oo herkes satışlarda. Antep atan annesi bin yıl yaşasın. Oo bravo.
İki yattı bu arada, iki mermi.
İki.
Sedat Phantom'ı aldın.
Evet bak yeni Phantom'ı aldık. Bak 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 bak.
İstesene kanka bir, istesene bir.
Süper.
İste de. Ha abi.
İstesene bir, Phantom istesene kanka, iste hele.
Police Station House. Police Station Police'nin orası var ya.
Oğlum bu normal silah benziyor ha.
<laughs> Geri zekalı. Normal silah zaten.
Sedat Odin iste, Odin iste.
Vay a**ına verdiğim paraya yazık.
Yok be Enes Enes yüklenmedi kanka skin daha.
Hala doğru.
Kanka spagetti yüklenmemiş olan.
Senin internet
Bak hele yaysın.
Abla ha.
Sen beş dakika önce demedim mi klasiği koyacağım diye.
<laughs> Beyni yok la Tala.
Enes. Tuvalette peynir mi yedin ya?
Aa var la.
Alaka. Attı sıma bak, eşşoğlu eşek ya.
Tekrar
Var var. An ananı sik. Tamam Tala Tala. Burandan harbi Battle Pass'in benden harbi.
şey.
Kanka inşallah bir kill alırsın ya Talha. Telaş yapma kanka, savaşa gideceğim bu arada.
Talha Rey.
Hala plat la.
Ah be çok yakın.
Çocuk clutch'taydı bu arada, fazla mik basıyorsunuz.
Harbiden ama.
Yuko. O Eskişehir'i ağzını
Sedat bir yeni skin'de bir şey.
Ya kanka Allah çarpsın ultideyim ya. <laughs> Riot gör bunları ya.
Ay ananın götünün yalı.
Oğlum sevmeyin sevmeyin.
Enes yemin ediyorum beni koparttın gece gece.
Kanka onu bunu geç. Cross'a baksana Kanks Max Split.
Alanın beynine crosshair yaptı.
Enes nasıl vuramadın onu kanka?
Enes split misin kanka?
Kanka. Talha bana atsana, operatörün var Talha.
Harbi la Talha. Bencil olma.
Yok yok çağ çola atma.
Hadi hadi kanka.
Konuşma lan peynir ekmek.
Eyvallah.
Allah okka skills. Dın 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 Benim Empire N T J T J kanka.
Onu biraz fazla var ya.
Oğlum.
O şeyi tiklemiyor muyduk? Most ha en güçlüsünü yapacağız değil mi? Strongest.
İngilizce mi konuşuyorsun sen? Atsana o Vandal'ı.
Vandal'ı. Vandal. Sana bize Helium mı? Ben yeni Phantom skin ile oynayacağım. Bir tane daha var. One more, one more, one more. Bekle bak, bekle vuracağım.
Kim ne derse desin ya, intikam güzel şey.
Şu bıçağına bir bakalım, bir, bir kendime gelmem lazım. Dur. Tamam zarımı attım gel.
Bak klon atacağım, çık vur. Attım klonu. Laş da atıyorum.
Solda lan.
Kanka bu ne? Ben ne?
Önümde ne yapıyorsun oğlum sen benim ya?
<laughs> Benim yüzümden değil mi?
Evet seksen vurdum bir de. Ya aga ben basıyorum alt F dördü sokarım ya.
Tala,
Bana Tala Tala bana atsana, ben yayıncıyım. Bak
ya atıyor bir de.
Oğlum yayıncıyım. Çık vur çık vur çık vur. Sağda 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 gir oğlum, China sağında. Bak şurada bak.
Keşke sen flash atmasan.
Bir tane daha. Ben atmadım oğlum. O attı.
Sedat bunu sokayım mı sana bir yerine?
<laughs> Çok niye o kadar ciddi ciddi oldu?
<laughs>
Al. Aa dinki.
İntikam güzel şey.
Çekiyorsun. Yok çekmiyor. Çekiyor.
Lan bir boş yapmayın lan tenekeler.
Sedat Sedat tava bastı ben niye tala konuşuyor bakalım.
Oo birinci la o yüzden.
Sedat la Sedat.
Ne var la hele.
Koyam la.
Koyam la ben de yetiştireyim la sana.
Murat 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 Murat.
Bak shift oyna, full shift oyna.
Ferit maşallah dur.
Ya ne diyorsun ama.
Hareket nasıl? Bak izle.
Bunu görüyor musun?
Bak Bak örümcek adam, bak çık bir örümcek adam ola.
Hareketi bak.
Ha bak ona benim bak.
Andrev sen misin?
Gördün mü örümcek adamı?
Gördün mü? Bak.
Allah akıl fikir versin ya Rabbim Allah.
Dur bakalım bakalım bakalım.
Bak, Kur'an derman.
Al oğlum bak.
İzle.
Bekle. Allah ya şunun üzerine Kur'an atam anasını s**ek şunun beyler. Attı attı suma bak gel Allah işte gel attı suma bak çabuk. Gel gel Talha Talha attı suma bak çabuk gel.
Kime Van Bey kanka?
Gel gel çabuk bitecek. Abi bitti kafana sıç.
Enes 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 heal heal la heal la.
Enes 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 koyam Enes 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 Enes.
Enes kafana koyam la.
Tamam Tala en büyük ya sen.
Kanka çok küfür ediyorsun oğlum. Valla buraları full keseceğim ya. Kanka ben bu arada o aradaki o aradaki boşluğu kessem.
Oğlum ben bir şey demedim. Vallahi bak yarın şey yarın değil öbürsü gün cumaya gideceğim yemin ederim.
Cuma kabul olur mu bilmiyorum artık vallahi. Allah bilir gene tabii de.
Eşek herif ya.
Ne yapalım?
O zaman bununla oynama biliyor musun? Bana üç tane var ha.
Ne pis adamsın ya.
La küfür etme kafana ezerim ha.
Adam videoda beyler sövmeyin.
Videodayım şurada ya.
<laughs> Gelme şekline bakalım. Ha sağda. Oğlum üç tane C T var anasını s**.
Hadi pikle yavrum. Hadi. Kolumu kırdı. Acısı.
Headshot attı, headshot attı.
Adam site'daymış lan.
Açık, Tala çık zorlu oraya kardeş. Of.
yüz on vurmuşum Sedat, yüz on.
La Sedat yüz on vurdum la.
La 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 la.
Sedat, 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 Sedat.
Enes bu arada bombadan kaçarken ağzının açık olduğuna eminim. Bak harbi söylüyorum. Bombadan kaçarken ağzının açık olduğuna eminim yani ha.
Fotoğrafı koydu oraya
bir funny moment kanka.
Kapalı çarşıya çık cingenlere de ki, cingenlere de ki yorumu Phoenix mi?
Ne derler?
O diyecek, o diyecek dayı roj var veren mi?
Puşlamayın, puşlamayın bir. Talap desin.
Bırak kanka sen salsana.
Bak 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 entry'e bak a**ına koyayım. Entry bizi belki yerde silah hadi götünü.
Oğlum söylemeyin ya.
Önünde önünde adam önünde Ozan solunda.
Altın benim. <laughs> Eşeğe bak ya. Bak.
Kardeş.
Lan.
Kanka yapma ama ya.
Kurdish Company taktiği yapıyoruz. Alsaydı hızlı hadi.
Bekle hemen vuracağım. Heal var mı? En arkaya. Yüko önüne flash atayım çık vur diyeceğim sen. Atayım mı flash? Attım.
Oğlum smoke var la.
Çok iyi flash kanka. Eline sağlık.
Flash'ım daha var.
Süper süper flash kanka süper.
Vay anasını ya. Vay anasını kanka. İnanılmaz ya. Valla bugün inanılmaz.
Flashlar iyiydi kanka ya. Ben vuramadım.
Aynen,
Yapacak bir şey yok kanka ya. Karşısı çok kötü.
Ben vuramadım.
Oğlum Yüko nereye koyuyorsun la?
Yuko'nun ne suçu var?
Sedat bugün yayındayız tamam mı? Sedat Kaya oynuyor. Şey Enes. Westside'dayız. Şeye nedir onun ismi? Adamların girdiği yere flash attı tamam mı? Herkes bakıyor oraya. Herkes kör oldu bizim takımda dedi ki bilerek attı. <laughs>
Enes, Enes taktik.
La millet yayında bir giriyor var ya.
Valla güldük eğlendik de valla bakın mikrofonu kapattım.
Güldük eğlendik. Ölme vakti. Aa tip oldu içeri e, öldü.
seksen seksen seksen.
Sedat birebirsin. Birebirsin Sedat. İkiye bir oldu.
Ananı <laughs> harekete bak.
Adam şaşırtmak için yaptı ya.
Oğlum tabi tabi bunlar hep şaşırtmak. Hadi voleybol yere, yere düşen top. Yere düşen top voleybol hadi.
Ananı s**.
Tamam Enes topsun kardeş.
Ananı.
Lan Enes ne yaptın lan?
Yalana bak hele ya.
Vurdu mu? Oha vurmuş la.
Smoke'cu one tap.
Flash'ım var. Nereye atacağım flash'ı attım.
At at.
Ananı. Bir, bir rampa bir master.
Enes, nereye bakıyorsun kanka? Enes. Enes.
Uf Enes one tap.
Enes. Enes.
Oy. <laughs> Enes. Ey, kapat la.
Evet,
Enes. Tala ağzı açık ha.
Ağzın var ya hele iki metre oldu ha. Bir ederim var ya şimdi maske borusu gibi ağzın vardır ha. Gel gel.
Enes bir drop
Lan geliyor.
Vay oğlum senin babanı kaçıran ben ya. Tala sana ciddi soru. Bu bıçağı alıp siyah çattığın havuza atlar mısın?
Atlar.